Efendim selamlar. Geldik yine videonun kameranın karşısındayız. Günün videosu gelsin. 10 dakikalık 12 dakikalık fazla olmuyor. Kısa olsun istiyoruz. Hap videolar diyebileceğimiz. Gerçi bu biraz miligramı fazla bir hap video oluyor 10 dakika geçince. Efendim selamlar. Zar zor Kayseri yenmiş ama aynı şekilde Galatasaray'da zar zor Antalyaspor'u yenmiş. Böylesine geçiş dönemlerinde kazanılan 3 puanlar iyidir. Ve hakikaten ben bu büyük takımların ligin son haftalarına kadar yarışın içerisinde kalmasını isterim. Bu ligin marka değeri daha iyilerini hak ediyor. Olsun. Yeter ki bu takımların önleri kesilmesin. Garip garip hakem hataları olmasın. Bakın dedik ya Cenk Tosun'a gösterilen ikinci sarı karttan bakalım öylesine pozisyonların hangisinde kartlar çıkacak çıkmayacak diye. Ben hiç kulüpleri isimleri vermeyeyim. Demesinler ki işte kendi camiasına yapılıyor da onu söylüyor da bunu söylemiyor. Ama sizler görüyorsunuz. Hakem kararlarında istikrarsızlık, tutarsızlık olduğu zaman taraftar diyor ki bu lig kurgulanmış bir lig. Olmuyor. Biz ne yapsak ne etsek olmuyor. Şimdi milyonlarca euro harcandı bu sene. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, diğer kulüpler harca babam harca, harca babam harca. Bu kadar çok paranın harcandığı yerde de kaliteli hakem yönetimleri olması gerekiyor diye düşünüyorum. Efendim TFF değişti, o oldu, bu oldu. Kabul ediyoruz ama hakem ne değişirse değişsin, hakem yönetimleri değişmiyorsa tarz olarak arkadaşlar çok sıkıntı yapacağız. Çok sıkıntı yaşayacağız. Elbette hakemler de bu işin sadece tek günah keçisi değil. O tarafı geçelim. Şimdi bir taraf daha var. Bakın arkadaşlar. Ey Valerien üçlü oynat, üçlü oynat. Üçlü oynatma, üçlü oynatma pardon. Sonra dörtlüye döndü. Neden dörtlüye döndün diyorlar. Ben şimdi Valerien Ismael olsam ağzımı bir bozarım. Demek ki adam bozmuyor. Sizler nasıl insanlarsınız? Üçlü oynatmayın dedik. Dörtlüye döndük. Niye dörtlüye döndün? Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam üçlüye geri dönsün. Sen de bir hocasın artık bir karar ver. Üçlü mü dörtlü mü diyecekler bu sefer. Peki neden oluyor bu arkadaşlar? Ya birincisi hoca baktı. Burada yani ciddi derecede bir üçlü krizi var ülkenin yorum bölümünde, yazı bölümünde, haber bölümünde. Fakat galiba Valerien Ismael bizimle dalga geçiyor. Dörtlü gözüküyor. Aslında üçlü oynuyor. Ya bir ısı haritalarına bakın. Nasıl bir savunma kurgusu oluyor? Bir beklere bir bakın. Şeklen nasıl değişiyor? Top rakipteyken ne oluyor? Top Beşiktaş'tayken sistem ne oluyor? Bir bakın.
Yani hoca dalga geçiyor bizimle. Hoca bence diyor ki ben dörtlü başlıyorum ama üçlü oynuyorum, kimse farkında değil. Halbuki üçlü oynadığımda da dörtlü oynadığım bölümlerde de oldu, onu da farkında değiller. Bence hoca böyle söylüyor. Ben duyarsam böyle bir şey şaşırmam. Yani kulüpte 3-4 kişi hoca takım arkadaşlarıyla, yani ekip arkadaşlarıyla ya bu Türk basını var ya ben anlamadım diyordur belki de. Böyle böyle yapıyorum, böyle böyle diyorlar. Böyle de yapıyorum, böyle diyorlar. Bir türlü demek ki idare edeceksin burayı. Herhalde öyle düşünüyor. Bence çözdü ya da Valerien Ismael'e söylediler. Şimdi bu arada burada konuşulan konuların, hani Beşiktaş-Kayseri maçındaki konuların asıl muhatabı teknik heyetten öte yönetim. Yani sonuçta giden adamlar oldu. Bu yönetimin elinde olan bir şey değil. Lig başladığında transfer süreci devam ediyor. Transfer tahtası açık. Bugün oynattığın adam yarın olmayabilir. Yarın Galatasaray'da Nelsson diye bir adam olmayabilir. Ki ben 22 Haziran'da söyledim. Bir şeyler biliyorum da söyledim. O çok detaylar girdi ama bu sefer diyecekler ki sen ortalığı karıştırıyorsun. Yani bunlar her kulüpte yaşanabilen şeyler. O yüzden Galatasaray'dan örnek verdim. Bu transfer dönemi devam edip ligde devam ettiği zaman bu sıkıntıları görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Dünya Kupası var. Ondan dolayı erken başlıyor falandı filandı. Eskiden transfer bitti mi lig başlıyordu. Yani ligin başlangıcında transfer bitiyordu. Şimdi artık öyle değil. Dolayısıyla o ilk haftalar sıkıntılı oluyor. Ama o ilk haftalarda puan kaybetmeden yoluna devam edersen önemli arkadaşlar. Puan kaybetme. Ama burada iyi oyunda bekliyor taraftar. Tabii senin iyi oyun oynamanı engelleyecek bir sürü unsur oldu. Emirhan ve Rıdvan gibi, sakatlıklar gibi. Şimdi gelelim. Bakın hep şaşırmam şaşırmam diyorum. Benim şaşırmam dediklerinde istihbarat bilgiler vardır. Welinton giderse, bakın giderse, Welinton'a bir teklif var. Belki kulüp para kazanacak. Arap coğrafyasında. Gitti. Bir de para geldi. Bir tane daha sağ stoper, bir tane sağ stoper alma şansım var. Alman lazım. Montero kiralık verilirse şaşırmam. Kiralık verilirse şaşırmam. Elde ne kalıyor? Emrecan. Saiss. Efendim bir tane yeni alacağın stoper. 3. Serdar Saatçi Tayfur Bingöl takası olursa şaşırmamı kim söyledi Türkiye'de ilk? Kim yazdı? Konuşuluyor. Hem de sözleşme uzatarak belki de. Belki de sözleşme uzatıp takımda tutulacak. Bilinmiyor. Ama olursa şaşırmam. Pardon, Serdar Saatçi Tayfur Bingöl takası o Serdar Saatçi kadro dışı kaldığında da gündeme gelmişti ama şimdi de olursa şaşırmam diyorum. O zamanları söylemiştik. Efendim N'Koudou beni gönderemezsin dedi maçtaki performansıyla. Ben bir şey söyleyeyim size. Ona da Arap coğrafyasında iyi teklifler vardı. Onlara bakıyordu. Bugün ne oldu bilmiyorum. Bakın bugün ne oldu bilmiyorum. Yani biraz Kenny transferini bekletti gibi. Amiri o başka bir şey. O hiçbir şeyle bağlantılı değil. Sol bek alındı. Amiri tamamen orta sahadaki boşluktan dolayı. Belki onun gelişiyle üçlü sistem. Belki o üçlü sisteme uymayacak dörtlü sistem. Ama bence sabit bir sistem olmadığını gördük. Fakat oyun içerisinde takım üçlü oynuyor arkadaşlar. Kimse farkında değil mi? Bir bakın ısı haritalarına. Bir bakın. En büyük sıkıntısı bu Beşiktaş. Ben şimdi transferler Amiri biliyorsunuz. Efendim Kenny N'Koudou'ya bağlıdır. Tyler Boyd giderse bir tane daha kanat oyuncusu belki Fasna olur, bilemeyiz. Kerem Sivasspor'daki sanki bitti gibi. Çok daha bir sürpriz gidiş olabilir. Daha çok var. Bekleyelim. Ama Alanya maçının orta sahası kesinlikle Kayseri maçındaki orta saha olmamalı. Yani kurgu anlamında söylüyorum. Olmamalı. Çünkü Muleka'yı belki de etkisiz hale getiren o orta saha kurgusuydu. Ben Muleka'nın orada olacağını düşünüyorum. Genç oyuncu. Burak Yılmaz da Tigana zamanında oralarda oynadığında ne yapıyorsun hoca dedi. Bak onun sayesinde o anlayıştan dolayı Burak Yılmaz yanında bir santraforla oynayabilme şansı elde edebiliyoruz. Cenk Tosun'la kanat santrafor özelliği milli takımda özellikle Trabzon'da da çift santrafor oynamıştı. O nedenle bu genç yaştaki oyunculara bu özellikler kazandırılabilir. Biz orada Muleka etkisiz diyorduk. Kaleden çok uzak kalmamalı diyoruz. Ama ne diyoruz? Orta saha kurgusu sağlam olursa bir de Arthur daha çok böyle artık ileri çıkmaya başlarsa ki onun da ilk maçıydı. Bence o da Muleka'yı içeriye doğru itekleyecektir. Rosier'in Ghezzal'ı içeriye doğru iteklemesi gibi arkadaşlar. Yani ben enseyi karartacak bir durum olarak bir şey görmüyorum. Ama sıkıntıları olduğunu da söylemek zorundayız. Şimdi bu işin transfer tarafı. Gelelim işin tehlike tarafına. Başta söyledim. Beşiktaş yönetimi. Üçlü niye oynatıyorsun denildi. Sampdoria ve Kayseri maçında dörtlü bir başlangıç oldu. Şimdi diyor ki niye dörtlü oynuyorsun? Ne oldu da karar değiştirdi? Hani sen üçlü çok iyi oynuyordun falan. Dikkat çekmeniz gereken nokta burası. Bu bir. İki. Ben ilk maçtaki hakem performansını beğenmedim. Evet, golü Rosier'e faul vermemesinden dolayı Ama faul müydü? O da tartışılır. Oyunu akıttırdı. O başka. O gol ondan geldi. Ama faul müydü değil miydi ona da bakmak lazım. Bir, Cenk Tosun'a gösterilen sarı kart. İki, ikinci sarı kart. O nedenle içeride ve dışarıda dikkat etmeniz gereken çok önemli noktalar var. Bakın. Valerien Ismael'i rahat bırakmayacaklar. Valerien Ismael'in gözünde, koltuğunda, oturduğu koltukta gözü olan çok adam var. O yüzden işi zor. O yüzden çok eleştirilecek. O yüzden yerden yere çok vurulacak. Sosyal medyada çok eleştirilecek. Hataları hep böyle Beşiktaş'ın gündemine sokulacak. Dikkat. Ama bunu çıkıp söylemek lazım. Bakın dikkat. Ya bir çıkıp diyecek Allah Allah ya niye böyle birdenbire ya daha hazırlık maçındayken. Ya biraz işte ben bak bu kanalı amacı bu. Biraz mantık. Hocayı eleştiririz o başka ama daha dur hazırlık maçında niye acaba? Neden acaba? Çünkü değiştirilecek bir düzen var. O düzenin değiştirilmesine müsaade etmek istemeyenler var. Bakalım bu savaştan kim galip gelecek? Bir kez daha söylüyorum. Bu arada başka takımların transferleri falan çok konuşuldu. İşte Beşiktaş'ta yapmalı falan. Arkadaşlar transfer önemli değil. Önemli olan kurgu. Önemli olan havadır. İşte Mesut Özil geldi uçakla. İşte Falcao yer yerinden oynadı. Olmuyor. Al işte Beşiktaş. Pjanic, Batshuayi korunmuş kadronun üzerine. Olmadı. O işler başka arkadaşlar. Havanın bozulmaması çok çok daha önemli. O yüzden havanızı bozacak güzel insanlar sizlere söylüyorum. Havanızı bozmaya çalışanlardan uzak durun. Efendim galiba Valerien Ismael bizimle dalga geçiyor. Sağlıcakla kalın.